Merhaba arkadaşlar. MasterChef'in yarışmacısı Ayşe Ekiz'in hayatıyla ilgili bir kısımdan size bahsedeceğim. Ayşe Ekiz Afyon Karahisarlı köyünde oturduğu evin harabe bir ev olmasıyla ilgili Acun bunun farkına varınca Ayşe'nin evini restore etmek istedi. Ve Ayşe'nin harabe olan evi restore ederek lüks bir ev haline getirdi. Acun Ilıcalı yarışmacının, yani ona yarışmacı olarak katılan Ayşe Ekiz'in evini inanın muhteşem derecede güzelleştirdi. Acun dedi ki biz gücümüz yettiği kadarıyla, elimizden geldiği kadarıyla herkese yardımcı olacağını söyledi. Ve sadece evinin restore ile işin bitmeyeceğini, daha ilerisine doğru gideceğini söyledi arkadaşlar. Sizden yorumları bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.